Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor, naklediyor. Diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ma nakasat sadakatun min malin. Sadaka vermekle mal eksilmez. Ve ma zâdâhullahu abden bi'affin illa izzen. Bir kimse affedici olduğu müddetçe Allah onun izzetini arttırır. Affedici oldukça Allah da onun izzetini arttırır. Ve mâ tevâda'a ahadun lillahi illa rafa'ahullah. Bir kimse Allah için mütevazı olsa Allah onun kadrini, kıymetini arttırır. Allah onu yükseltir. Kim Allah için tevazu ederse Allah onu yükseltir. Kim de kibirlenirse Allah onu alaşağı eder. Etmiştir de. Bütün müstekbirler Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar ne kadar müstekbir varsa, kibirli varsa Allah onu yerin dibine zelil etmiştir. Kim de Allah için mütevazi olmuşsa Allah onun şerefini arttırmıştır, kıymetini arttırmıştır. Kayle radıyallahu anha diye bir kadın anlatıyor Şifa-i Şerif'te. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki mescitte oturuyor. Nasıl oturuyor biliyor musunuz? Şöyle kalçasının üzerine iki dizini çekmiş. Şöyle ve ellerini böyle bağlamış. Öyle anlatıyor. Şöyle ellerini bağlamış, dizlerine çekmiş Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yani bir garip kimse gibi oturuyor. Kadın diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı öyle görünce bir anda onun o halinden azameti, o bana Allah Celle Celaluhu kalbime bir azamet, onu gözümde büyüttü. Böyle şey oldum, çekindim, korktum diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı öyle nasıl oturuyor? Yani böyle bir padişahın, kralın yani şeyinde, koltuğunda oturduğu gibi mesela, bu da biraz şeyli yani, havalı yani. Böyle oturduğu gibi değil. Efendimiz duvarın dibine çökmüş, ayağını iki dizini böyle yukarı doğru çekmiş, ellerini de böyle bağlamış, oturuyor. Onu gördüm diyor, titredim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalkıyor. Diyor ki benden niye korkuyorsun? Ben kuru et yiyen bir kadının oğluyum. Benden niye çekiniyorsun? Çekinme diyor. Güneşte kurutulmuş, böyle kurumaktan artık böyle kuru et görmüşsünüzdür. Afrika'da halen daha etleri kurutuyorlar böyle. Ondan sonra onu böyle yiyorlar. Ben kuru et yiyen bir kadının oğluyum. Benden çekinme diyor. Korkma, titreme. Korkutan derken yani o korku bir azamet. Allah onun gönlüne heybet atıyor. Heybet.